Pijamayı şöyle buraya koyayım. Ya boş ver benim kıyafetlerimi. Onlar benim kıyafetlerim. Senin değil, sen kendi kıyafetlerine uğraş. Bundan iki tane var sende. Olsun, bir şey olmaz. Sen kendinkilerle ilgilen. Tamam mı? Neyse ben ne giyineceğimi düşüneceğim. Ya sen git orada düşün. Kalk kalk kalk. Uyan uyan uyan. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Ben yatıyorum. Hani gidecektin. Uyan abi. Ki. Çocuklar zıplamayın, zıplamayın. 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 Çocuklar. Defne, kızım çık buraya. Oğlum sen de kucağıma gel.
Uyumak istiyorum.
Buraya. Gel. Kızım bak her şey. Her şeyi sen yapıyorsun kızım.
Kızım.
Oğlum. Müzik açma. Oğlum bak hazırlan. Gitmene izin vermeyeceğim. <laughs> Oğlum aç perdeleri. Oğlum bak çok sinirlendiriyorsun. Hazırlan hadi. Oğlum bak bir de alarm kurmuş. Alarm kurmuş bir de bizim oğlumuz. Neyse ben giyineyim. Oğlum açma müzik. Tamam neyse ben çıkıyorum dışarı.
Kardeşimin odama gideceğim.
Tamam.
Kardeşimin odama gideceğim.
Ben şimdi ne yapsam giyineyim bari.
Kardeşimin odama gideceğim. Alam.
Neyse ben bir şey giyineyim. Şöyle kalpli elbisem vardı, o nerede? Tamam. Şimdi çakı taksam mı? Yok.
Ben üflemedim.
Neyse tamam. Salona gideyim. Kızım niye onu giyindin? Bak mont giyinecektin, gel. Ne giyinecektim ki bak. Bak şey giyinecektin. Bak bunu giyineceksin bunu. Soğuk hava. Tamam bunu giyiniyorum. Şapkanı da tak. Bunu ben takacağım. Tamam senin zaten. Ben hazırım. Şapkanı tak. Hadi gel markete gidelim artık. Ben geldim. Tamam hadi şapkanı takmaya git. Tamam. Taktım. Tamam hadi gidelim. Anne biz gidiyoruz. Tamam. Nereye gideceğiz Defne? Markete. Neyse biz gidelim markete.
<laughs> Aa abi baksana şu kız neden şu soğukta titriye titriye ağlıyor? Bilmiyorum ki, hadi soralım. Tamam. Hey küçük kız, neden ağlıyorsun? Ben burada çok üşüyorum. Ya annem babam öldü, onları kaybettim. Akrabalar beni gördü, dışarı attı. Hem de okul kıyafetlerle. Aa çok şaşırdım. Neden öyle yaptılar sana? Çünkü onlarla yaşamama izin vermiyorlar. <laughs> Ay şapka takmamışsın bile, sadece tokaların var. Şapka bile taktırmamışlar sana. Evet, sadece tokalarım var. Çok üşüyorum. Tamam hadi gel seni eve alalım. Siz nereye gidecektiniz? Biz markete gidiyorduk ama seni böyle bırakamayız. Eldivenlerin bile yok. O neden takmamış? Onun eldivenleri yok, bir şey olmaz ama montu var. Beni bekleyin. Hadi gel. Aa bu araba çok güzelmiş. Evet ama bizim değil. Bizim arabamız şu. Bizi yine beklemeden geldi ama sorun değil. Hadi hadi o kızın annemizi gösterelim. Ay şakan nereye gitti? Burada. Sen niye taktın o benim tokalarım var. Anne baba. Anne baba gelin. Evet bir kız bulduk. Geliyoruz. Sokakta bir kız bulduk anne baba. Kimsesiz kalmış. Annesi babası da ölmüş, akrabaları atmış dışarı onu okul kıyafetlerle. Şapka bile taktırmamış. Aa kızım çok şaşırdık. Evet ya. Duyduklarımız doğru mu kızım? Evet. Evet bence de soruyoruz, hadi söyle. Evet anne doğru. Ha, tamam. Burak da bir kızım konuşsun bir kız. Konuş bakalım. Benim annem babam ölmüş, onları kaybettim. Akrabalar beni dışarı attı. Aa annen baban nasıl öldü? Trafik kazasında öldü. Aa çok şaşırdım. Yani çok üzüldüm, çok üzüldüm. Çok üzüldüm yani. Anne lütfen bizde kalsın lütfen. Evet ya bizde kalsın lütfen anne. Tamam çocuklar, biz de babamla konuyla baş başa konuşalım odamızda. Tamam anne. Hadi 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 hayatım gel ikimiz de şöyle salonda konuşalım.
Biz burada oturalım. Hayatım ne yapacağız? Bu kızı soğukta da dışarıya atamayız. Ne yapalım? Ne yapalım? Doğru söylüyorsun hayatım ama biz sana bir teklifim var. Aa, ne teklifiymiş? Hadi söyle. Bence bu kıza evlatlık edinelim. Çocuklar da çok sevinir. Aa, doğru söylüyorsun. Benim aklıma neden gelmedi? Hemen çocuklara söyle, sevinirler. Çocuklar, çocuklar hemen gelin. Size çok önemli bir şey söyleyeceğiz. Geldik anne. Ne söyleyeceksin? Şu kızı çağırın da o da duysun. Tamam. Ben de geldim. Hey küçük kız, sana bir şey söyleyeceğim. Küçük kız, sana bir teklifimiz var. Teklifimizi kabul edersen tabii ki olur. Neymiş teklifiniz abla? Neyse oturun siz şöyle. Ben buraya oturacağım. Tamam. Anne çabuk ol, bekliyoruz seni. Çocuklar biz kızı evlatlık etmek istiyoruz. Kabul eder misiniz? Oley oley yaşasın. Evet evlatlık edin. Benim kız kardeşim daha olacak. Oley yaşasın. Yaşasın yaşasın. Oley bir kız kardeşim daha olacak. Ne koyacağız ismini anne? Bilmem, sen seç. İsmi mesela şey olsun. Buldum. Çok sevdiğim isim vardı. Mesela şey Kübra olsun anne. Evet Kübra olsun, Kübra. Evet Kübra. Kalmak ister misin sen? Evet çok mutlu oldum, kalacağım. Yeah, oley, benim 3 tane kardeşim oldu. Yaşasın. Çok mutlu oldum. Size çok teşekkür ederim. İyi hadi bakalım senin üstünü değişelim. Sana bir yeni elbiseler giyindirelim. Benim elbiselerimden hem de. Oley yaşasın, çok güzel bir elbiseler giyineceğim. Evet arkadaşlar biz 15. bölümümüzün sonuna geldik. Devamı 16. bölümde olacak arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşene dek.